Merhaba arkadaşlar, bugün F C yirmi beşte draft yapıyoruz. En yüksek rating rekorunu kırmayı deneyeceğiz. Bugünkü videoda rekoru kırmak için üç kadro kuracağım. Kurduğumuz kadro ile dört maç atacağız ve yenilirsem rastgele bir oyuncumu diskartlayacağım. Her zaman olduğu gibi beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayalım. Eğer mobilden izliyorsanız yorumlar kısmını sola çekerek videoya hype atabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum ve kadro kurmaya geçiyorum. Dizilişimizle başlıyoruz. dört iki bir üçü alıyorum burada. Bazı arkadaşlar biraz yorum yapmış, abi hızlı ol diye. Bu sefer hızlı olacağım. Ama yani bununla da başlamayalım be. seksen sekiz Milito ne? Malum shapeshifter'lar falan geldi. Bizim burada bayağı bir fazla ratingde oyuncu almamız lazım. Milito ile başla. Oho, seksen beşlerle devam ediyoruz. Gel Gordon'u alalım. Yani büyük ihtimal bunu direkt bozacağız gibi duruyor. Sağ kanatta kim var? Şaka mı oğlum bu draft? Dalga mı geçiyorsunuz siz bizle? Burada en yüksek Meyat'la Messi var. Tabii ki de Messi'yi alıyorum. Ama yani rezalet bir başlangıç geldi. Bunları sadece yedeklere atmamız gerekirdi normalde. M O O ile devam edeceğim. Çok şaşırdım. Ne oluyor oğlum? Lan bu draft ne? Burada Ontiveros'u alıyoruz. Bu herhalde rating dedik diye sesle mi çalışıyorsun? Ne yapıyorsun? En kötü kadroyu verdi. Özel oyuncu yok lan. Heh, sağ olasın Rodri verdin de bunu da özelini vermedin. doksan bir Rodri. İnanamıyorum. Neyse şu an bir şey demeyeceğim. Bunu bayağı bir hızlı geçeceğiz gibi. Abi inanılmaz. Yani oyunun şu aşamasında bana ilk hafta draftı veriyor gibi. Sağ beki açıyorum. Maicon. Kim var? Navas var. Maicon'u aldım. Şok içerisindeyim ha. Aynen kanka, kesin rekor kırarsın burada. Defansa gelince Firpo ve Grimaldo geldi ama Grimaldo'yu alalım burada. Yani bunlar bomboş kartlar. Grimaldo için demiyorum, bunu diğerleri için diyorum. Savunmada kim var? Giles, Gils var. Saliba, Alexandro. Saliba'yı aldım. doksan beş. Acaba sonradan inanılmaz bir şekilde dönecek mi? Ne yapacak bilmiyorum ama. Oo, Badiashile. Svarnas doksan bir. Şöyle bakıyorum. Badiashile doksan altı. Kaleye devam. Yani burada doksan kim vereceksin? doksan dört, tamam. Sels geçen de bu gelmişti sanki. Buradan kadroya Sels'i aldım. Geçiyorum direkt yedeklere. İlk, ilk altı oyuncu inanılmaz kötüydü bu arada ama şimdi bir şeyler konuşmaya başladık. Konate doksan sekiz, Costa doksan altı, Angerer doksan beş. Konate'yi alıyoruz. Seni hemen içeri atıyoruz. Bize biraz daha fazla shapeshifter vermesi lazım. Bu promoda yani çok iyi kartlar var normalde. Kim geldi? McCabe doksan dört. Sol bekimiz zaten Grimaldo. Sen başka bir yerde oynuyor musun? S L K oluyorsun. Şöyle Gordon yerine seni atalım. İçeride kal. Yüksek yüksek reytingler ver. Çabuk abi çabuk. seksen dokuz, doksan altı, doksan bir. doksan altılık Udogie'yi alalım. Udogie'yi şöyle yapalım. Seni sol bek yapacağız. Grimaldo'yu sol kanat yapacağız. Aynen öyle. Bu sefer dümdüz gideceğim öyle. Sağdan soldan rezervden falan bir şeyler açmayacağım. doksan üç Ribery, doksan bir Bentancur. Yani Ribery'i alırsak içeriden birini çıkaracağız ama Bentancur da doksan bir zaten. doksan üçlük Ribery'i alalım. Bunlar yedekte kalacak zaten. Yedek reytingleri arttırmış oluruz. doksan dört var, doksan dört var. Burada en mantıklısı yani Orkun M D O oluyor ama ben McAllister'ı alacağım. McAllister'ı da şöyle içeri atalım. Seni şöyle en sona atabiliyor muyuz? Oyuna biraz sinyal...
Tüh. Oyuna sinyal çakalım diyecektim. Son iki yedek oyuncu kim geliyor? seksen yedi, seksen yedi, doksan iki, doksan. Burada ikisi de M D, M O O düzeltiyorum oluyor zaten. Ee, Alvarez'i alalım. Alvarez'i şöyle içeri atalım ya da şöyle yapalım. Boşuna uğraşıyorsun Kaan. Zaten hani bu rating imkanı yok, doksan altı olmaz. Son yedek oyuncu rezervlere geçeceğiz hemen. doksan bir, doksan altı Rivaldo var, doksan dört. Castellanos var. Hakimi'yi aldık. Hakimi'yi de Maicon yerine attık. Eksi üç yedik ama sıkıntı değil. Rezervlere geçiyoruz. Rezervlerde Stam, Swanson, Mariona, Fishlock. Yani burada kime? Swanson'u alıyorum ya. Mariona nerede oynuyor başka? S L K. Herkes de S L K'da oynuyor ha. Yani Mariona'yı içeride atabiliriz. Mariona'yı alalım. Swanson'u almadım. Belki de hata yaptım da bir şey değişeceği yok gibi. Rezervden hemen Rosario seni değiştirelim şöyle. Lan toparlar mı acaba? Çok zor ama yani doksan altı Semedo, Maikuma, Vicario. Yani oynamayacak adamları topluyoruz. Bir sürü sağ bekimiz oldu ya. Bu kadar sağ bek niye veriyorsun ki sen? Devam. Aslında bu draftta yani belki burada da yapabilirim. Üçlü ya da beşli oynamayı düşünüyorum ya. Baksana abi full sağ bek. Aha Alovayran. Sol bek Alovayran. Başka nerede oynuyor? M D O'da oynuyor. Alovayran'ı şöyle içeri atsak. Tamam, doksan birlik Rodri'yi buraya koysak. İyi bir sağ kanat ve santrafor vermesi lazım. İkon. Tolisso, Firpo, Brian Gil, Cunha, Dun. Burada kim nerede oynuyor? Firpo oynamıyor. Yani içeri Tolisso'yu atacağım da bir şey değişmeyecek gibi yani. Burada Tolisso'yu içeri attık. Santrafor'u da doksan iki yapsak herhangi bir şey değişmedi. Burada seksen sekizi koyabileceğimiz bir yer yok. Evet, bu draft kötü başladı ama sonradan bir hani iyi kartlar vermeye başladı. Hala back geliyor. Kafayı yemek üzereyim. Gel abicim sen de buraya. Yani ratingde doksan beşi bulduk tabii ama kimya patlak şu anda. Ratingde doksan beşte kaldık. Kimyada otuz olduk. Semedo'yu atsak şöyle bir şey değişiyor mu? Yani ratingde de bir şey değişmiyor. Evet, burada kaldık maalesef. doksan beş rating, otuz bir kimya yaptık. Hocamızı da seçelim. Bu draftı bozuyoruz. Yani kimya ekstra veren biri var mıdır? Yoktur burada herhalde. Yapıştır Enrique'yi. Alvarez yerine böyle bir, bir biraz daha yüksek bir oyuncu verseydi bu arada, hani ikon verseydi yani hallediyor da olabilirdik. Çok emin değilim. Yine de kötü başlasak da doksan beşe otuz bir bitirdik. Geçiyoruz ikinci kadroya. İkinci kadroya geldik. Dizilişte ne var? dört iki üç bir geniş, dört üç üç defansif, beş iki üç, beş iki bir iki, dört üç atak. dört üç ataktır ya burası. dört üç atağı aldık. Hadi bakalım, ver güzel bir kaptan. Shapeshifter'lı bir şeyler de. Oo güzel. Litmanen, tamam, doksan dörtle başlayalım. Hızlı hızlı açıyorum. Sol kanatla başladık. Beckham'a bir anda daha demin gitti kafa. La oğlum bir ikinciden verme şu kadar düşükleri ya. <laughs> Allah Allah. Mavi dedi gel. Santrafor. Kimi getiriyorsun? Fabinho, Puskas, Vahi, Watkins, Arokodare. Burada şimdi bir dakika abi. Fabinho doksan beş. En yüksek sensin değil mi? Tamam, Fabinho'yu alıyoruz. Fabinho gel. Shapeshifter'lardan devam edeceğiz inşallah. Çokça görürüz. doksan dört Ant-Man var. seksen sekiz Savinho, Kubo, Balde, Ant-Man'i alıyoruz. doksan dört rating. Sağ kanada attık. Orta sahadan devam. Kim geliyor? Marchisio doksan iki, Valverde, Valverde. Burada Marchisio'yu alacağız. doksan ikilik Marchisio. İkinci orta sahamıza geçtik. Lidl var doksan altılık. Orkun var doksan dört. Diğerleri de düşük. Burada Lidl'ı ekledik. Güzel geldi doksan altı. Sol beke hemen geçiyoruz. Sol bekte tamam, bu sefer Ee, Gold'u attı ama iyi bek illa gelecektir. yüzde yüz eminim yani. Bize bir Grimaldo falan bir şeyler yazarlar. Stoper önemli. Stoper'de Lucio bir tık alt kaldı. doksan bir ama okeydir. Hani yedeğe gider gibi duruyor şu anda. Ama ikinci stoperde ne veriyor? Burada da Mapileon veriyorsun ya. Hocam buraya bir ikon falan iyi olurdu. Sizi yedeklere atacağız. Sağ bekte ver bir güzel kart. Onabatle, Cancelo, Bronze, Mbeumo. Onabatle değil mi? Evet, Onabatle'yi de aldık. Geldik kaleye. Kalede ne veriyorsun? Cık, yapma gözünü seveyim ya. Versene bize oradan Van der Sar bir şeyler. Badiashile, Madiashile. Yedek kaleciyle başlıyorum. Burada iyi bir şey vermesi lazım. Patlamayalım ki Jorgensen. Güzel, doksan altılık Jorgensen'i alırız. İçeri atınca eksi bir yedik ama lan diğer kadını mı alsaydık acaba? Lidl'a kimya da veriyordu o. Neyse devam. İkinci oyuncu Bart Van de Ven, Haaland, Engen. Haaland'ı stoper çekeriz. İçeriye de şöyle atarız artı iki. Seni sola atalım şöyle. Bir sol kanat lazım. Sol bek lazım. Semedo geldi. Balde, Bronze. Yani Semedo'yu sağ bek doksan altı her türlü alacağız. Ee, diğer ablayı Onabatle'ydi değil mi o abla? Ablacım sen sol oluyordun. Aynen seni sola attık. Biraz overall arttırmamız lazım. doksan birler var. Toni Kroos, Buffon, Blanc, Lavel, Xavi. Yani burada doksan iki Xavi'yi alacağız. Hatta şöyle sol kanadı da atacağız. Yapacak bir şey yok. doksan iki onu almak zorundayız. Sıradaki oyuncuya geçtik. Cherki, Gross, Due, Lobotka, Dinkçi. Cherki gel abi. En düşük kim burada? Yine Xavi. Xavi yerine koydum seni. doksan beş. Yedeklerden devam. Ver ikon mikon bir şey ver abi. Brandt. En yüksek seksen dokuz Brandt. Seni aldık. Yani bu sefer yedekler biraz tırt başladı gibi ya. Kerkez, Chavinga, Paco, Perret, Maya, Maya, Mayat. Yani burada doksan altı Paco'ya gideceğim. En oluru bu. Lan do- oha, doksan yedi vardı. Chavinga vardı doksan yedi. Lan yanlış aldık. Neyse zaten kimyada da patladık biraz ama devam ediyoruz. Graham Hansen, Schmeichel, Hansen'i koyduk. Bu sefer daha da kötü yaptık ya. Bir de Chavinga doksan yedi idi. Göre göre unuttum onu abi resmen. Baggio, Xabi Alonso, Messi. Baggio'yu aldık. İçeri attık. Ne oldu Baggio? Hiçbir şey olmadı. Şuraları bir düzenlesek şöyle sona yaklaşırken. Bu sefer İlk kadrodan da kötü oldu. Yani ilk kadroya o kadar laf ettik. Bu ondan da kötü geldi. Yani son üç oyuncudan inanılmaz şeyler atması lazım ki çok zor bence. Hala gold atıyor. Szczesny'yi aldık. Son iki kartımız. Kim var? Rivaldo var. Zidane var. Zidane gel seni alalım şöyle. Baggio yerine seni atalım içeri. Ve son rezerv oyuncuya geldik. Bu sefer kimyada da çok patladık zaten. Ne veriyor abi? Beckham yine başta da verdiği gibi Beckham verdi. Beckham'ı da içeri atsak yani rating zaten hiçbir türlü olmadı. Son olarak hocamızı alalım. Dur Baggio'ya çok kaydık. Hocada kim var? Karyon, Marion bir şeyler. Buradan Ruben Bara'yı aldım. Evet bu seferki de doksan dört ratingte kaldı. Zaten kimya da patladı. İlkine laf etmemize rağmen ilki cidden daha iyi geldi. Geçiyoruz son kadromuza, üçüncü kadroya. Son kadromuza geldik. Bakalım dizilişlerde ne var? beş iki üç var. dört iki iki iki. Aa, dört iki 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 aldık gibi sanki. Burası dört iki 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 ikidir. Hadi abi ver güzel bir kaptan. M O O ile başlayalım. Kaptanlarımız biraz tırt. Santrafor Pop'la başladık. İkinci santraforu alıyorum hemen. İkon bir şey. seksen sekiz Zola, Gyökeres, Cristiano Ronaldo. Yani burada Ronaldo'yu alalım. Sol M O O'ya geçtim. Sanse, Hamsik, Brandt, Abedi Pele, Podolski. Burası Pele'dir değil mi? doksan. Evet, seni aldık. Sanse'yi almadık. Oyun takılma, gözünü seveyim. Diğer M O O'ya geçtik. Bunlar biraz yine yedek gibi başladı sanki. Earps doksan altı. on numara oldu bu. Tamam. M D O'lar. Ver oradan bize Rodri'ler, Modri'ler bir şeyler. Shapeshifter'lar da olur. Sar da olur. Çok iyi. Declan Rice doksan. E, Sar doksan altı. Seni aldım. Yanına kimi veriyorsun peki? doksan altı üstü çok hoşumuza gider. Ama dedi ki hocam bu abla kim? Ben bunu ilk defa görüyorum. E, kimi alalım? Ablayı alalım. Sağ bekle devam. Sağ bekte kim geliyor? Frimpong, Zambrotta, Maikuma. Yani Frimpong'un daha iyisi gelir falan diye bir şey beklemeyeceğim abi. Alacağım Frimpong'u çünkü gelmiyor. Stopere kimi veriyorsun? doksan altı Catley. Tamam, bu da olur. doksan altılar biraz fazla ama şu ilerisi biraz düşük kaldı. Sol stopere Marquez, Baresi. Baresi'yi aldım burada. Sol beke kimi verdim bize? Birazdan yine sağ beke... Oo, Semedo çıkacak birazdan diyecektim ki. Ya burada Davis'i alacağım. Alabayram M D O da oluyor ama M D O bir tane gelir be sanki ya. Abi ben burada Davis'i aldım. Yüksek lazım bize. Kale çok önemli. doksan altı üstü istiyorum buraya. doksan beş Peter Crouch. O da olur, tamam. Peter Crouch'u kaleye koyduk. Sanki fena gitmiyor gibiyiz ama yedeklere devam. Howard mı? Howard mı? Howard'ı aldık burada. Hocam bek, stoper, ön libero, santrafor ne ararsan lazım bize. Hepsini verebilirsin. Ama seksen beşlikler vermesen daha çok seviniriz. Burada Günter'i alalım. Hiçbir şey etki etmiyor. Sıradaki oyuncu Williams, Antonio Silva, Kuşanov seksen sekiz, seksen sekiz. Burada Williams'ı alacağız her türlü. Sağ bekte Frimpong vardı. Onu çıkartıyoruz. Abi yemin ederim bak rekorlara bakıyorum. Yabancılara neler neler veriyorsun. Bize de ver biraz ya. Kim abi bu? Kessler. Kessler doksan üç, diğerleri düşük. Kessler'i alıyoruz. Kessler ön libero oluyor mu? Olmuyormuş. M O O oluyormuş ama şöyle Abedi Pele yerine atsak seni. Kimyamızı arttırdın. Hadi abi yüksek lütfen. Savanier, Plea, Re-, Declan Rice, Daniel Podence. Yani Plea'yı alacağız değil mi burada? doksan beş, doksan üç, doksan bir. Evet, Plea'yı alalım. Plea'yı da abla yerine atsak ne yapıyor? Eksi iki yiyoruz. Yani abla zaten ön libero'daki değişecek ya. Ön libero'dan kimyamız gitti ama önemli değil. Lamine Yamal seksen dört seksen dört. Ee, Yamal'ı bir yere koyamayacağız ama reytingi yedekten arttırsın diye alacağız her türlü. Sanki santrafor vermeyecek gibi duruyor şu an draftta. Kompany var, Cruyff var. Tillman kimi alıyoruz? Cruyff'u alıyoruz. Evet Cruyff'um gel. Seni santrafora attık şöyle. Hiç rating oynamadı lan. Hadi abi hadi. Ön libero ver bize bir tane. Kögel, Fabian Ruiz, De Bruyne, Rodman. Fabian Ruiz'imi çekerim doksan altılık. Ablanın yerine de koyduk. Stoperle Ronaldo düşük kaldı ya. Bize oraya iyi adamlar lazım. Del Piero, Russo, Renard. Hocam burada doksan altı Russo'yu alırım. Seni de Ronaldo'nun yerine atarım. Hala doksan dördüz ama be. Şimdi bir tane stoper lazım. Şu doksan iki Baresi'nin yerine. Kim geliyor? Mane geliyor. Rabiot doksan üç, doksan beş, doksan yedi Mane.
Gel. Seni ne yapıyoruz? Abla yerine atıyoruz. Abi hala doksan dörtte nasıl ya? Seni de yedeğe atalım Williams yerine. Şöyle kaydıralım. Aha doksan beş. Yani şu an bize ne lazım? Bir stoper lazım. <laughs> İyi bir stoper lazım abi. Son iki kart kaldı. Vallahi bak kimyayı hallederiz ama maalesef hani reytingde takılacağız gibi. Ver bakalım. İyi bir stoper ver bize. Altın verme. Stoper var mı? Yok. Tu Allah kahretmesin seni. Vinicius seni alacağız gel. Bir stoper ne olur. Burada stoper oynayan var mı ki ya değiştirebileceğimiz yok. Hadi bakalım. Son oyuncu yeterli olur mu? Ya şaka mı yapıyorsun sen? Bunlar ne? Yapma gözünü seveyim. Kluivert falan getiriyor hala bize. Abi bir reytingle kaldık. Yani çok yaklaştık ama yine bir reytingle maalesef patladık. Şimdi kimyayı büyük ihtimal İspanya'dan hallederiz ama yapacak bir şey yok. Gel bakalım, hoca seçiyoruz bir tane. İspanyol hoca da vermez şimdi bize, tamamlatmadı ya. Harbi vermedi ha. Evet, burada kimi alalım? Di Francesco'yu alalım. Maalesef üçüncü kadroda doksan beş reytingde otuz iki kimyada kaldık. yüz yirmi yedi yapabildik maalesef. Takım talimatlarına geçiyorum. Oyun kurma tarzımız dengeli. Defansif yaklaşım bugün doksan beş agresif oynatacağım. Oyuncu rollerinde santraforlarımda öncü forvet var. Burada Mane'yi yere kanat yaptım. Earps'u oyun kurucu yaptım. Yani topluyken aslında böyle duruyor. Sağ kanat biraz boş kalacak ama dert değil o. İki ön liberomda derin oyun kurucu oyun kur var. Beklerimde bek var, dengeli var. Stoperlerimde defans oyuncusu savun, kaleye de kaleci savun var. Geçiyoruz şimdi maçımıza. Rakibin kadroyu da göremedik ama dandun diye girdik. Bu arada aha kendi kalesine mi atıyor? Aa! Lan benim zaten niye cross şeyim açık? Ayarlar sıfırlanmış. Neyse sevinme sevinme. İkinci maça geçiyoruz. İlk iki maçı oynayamadık. Quit attılar. Şimdi yeni rakibimiz geldi. Oh oh oh. Bakalım yüksek rating challenge'da oluşturmaya çalıştığımız kadro ile rakibimizi yenebilecek miyiz? Çok yaklaştık bugün ama maalesef yüksek ratingi elde edemedik. Şöyle Mane'ye oynayalım. Fabian aradan gönderdin. Hop ayak. Oo! Lan Russo bunları kaçırmaman lazım ama. Oyna ortaya. Hop Cruyff. Dakika dokuz bir sıfır. Hocam yardıma gel Cruyff'um. Yukarı bıraktık. Ortadan hop iki sıfır. Mane'yi gördük. Bu ne saçma gol lan. Oy Cruyff. Evet, rakibimiz hemen pausa bastı. Quit'ini attı ve maçı dört sıfır yendik. Geçiyoruz sıradaki maça. Vallahi zar zor oyuncu buluyoruz ya. Donchester City. Ver abi kadroyu. Martinez, Veiga, Rivaldo, Zola, Okocha, Montiel. Okey. O kadar quit attılar ki yani şu an kaçıncı maçımı oynuyorum, maçımı oynuyorum onu unuttum resmen. Russo sen gidersin. Plase'yi de atarsın. Helal lan sana. Tek de yukarı.
Batırdık ama şansa gol attık ha. Rezil bir gol attım yani. Çalımı da atamadım. Önümde de kaldı. Dışarıya. Sen de Sara. Sar pasını attı. Döne döne var ya, aman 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 aman. Başını döndürdü. Of, çok iyi top be. Aşırtma gelir buna. İn bakalım. dört sıfır oldu. beşte quit gelir gibi. Önüne bırakma bırakma. Oha. Hop. beş sıfır oldu rakibimiz. Pause aldı. Bu maçta da rakibimiz quit attı. Geçiyoruz son maçımıza bir sıfır, dört sıfır, beş sıfır. Bakalım son maçta quit attırabilecek miyiz? Finalde rakibimiz Alba Beast oldu. Kadro gelsin hemen bakalım. De Gea var. Ricardo Carvalho, Johnson, Ham, Rivaldo, Pulisic, Mulisic. Hadi bakalım. Maça rakibimiz başladı. Son maçtayız. Yenelim gidelim. Çok iyi be. Harika aldı önüne. Of! <laughs> Russo. Harika çalım. Ben Russo'yu bayağı beğendim bu arada. Ver ortaya. Yus. Lan oğlum bunun bunu da çıkarmayı ver. Neler oluyor acaba içeride ya? Vur köşeye. <laughs> Abi bir şey değil mi? İnanılmaz saçma bir maç oluyor şu anda ya. Ya o kadar çok top kayıpları, pas hataları, pas yüzdelerini çok merak ediyorum bu arada. Bu sefer yakına vurdum. Hah. Sabahtan beri kaleciyi çekiyor çünkü artık yani bize salak gibi vuruyoruz oraya. Yakına vuracağım. Güzel, evet. Rakibimiz start'a bastı. Quit'ini atıyor mu? Final maçına da rakibimiz quit attı. Bu arada draftta gol yemeden tamamladık draft'ı daha doğrusu. Hemen sonuçları şöyle göstereyim size. bir sıfır, dört sıfır, beş sıfır ve dört sıfır ile draftımızı tamamlıyoruz. Geçiyoruz ödüllere. Ne verdi ödüllerde? Premium altın paket, nadir altın, nadir altın. Premium altın paketle başlayalım. Dan diye yüzümüze vurdu Ivan Martin. Seni hemen yolluyoruz. Hepsini quick sell'ledik. üç bin coin geldi. En azından zararımızı çıkarsın abi. on beş bin verdik girerken. Nadir altın paketimizi açtık. Abla geldi. Walkout da değil. Arkasında evet iki tane gölgemiz var. Bunları yukarı atalım. Oynadığımdan değil de buradan da dört bin altı yüz aldık. Gerçi gölgeler artık beş beş etmiyordur da. Son nadir altın paketimizi açıyoruz. Var mı bir şey? Yine bir şey yok. Heybetli bir abi geliyor. M O Hırvat. Brozovic mi bu? Milinkovic mi? Kim bu abi? Kovacic'miş pardon. Evet, bunların da hepsini quick sell'leyelim. Buradan ne geldi? dört yedi yüz doksan dört. Yani aslında zararımızı çıkardık. Evet arkadaşlar, geldik bir videonun daha sonuna. Bütün maçlarımızı kazandık. En önemlisi herhangi bir oyuncumu diskartlamadım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki challenge ne olsun yorum olarak yazmayı unutmayın. Yine her zaman olduğu gibi abone olalım, beğenelim ve yorum atalım lütfen. Eğer mobilden izliyorsanız yorumlar kısmını soru çekerek videoya hype atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.